Hepinize selamlar sana sizlere, ben de dostlarım abi. Bugün ne mi yapacağız? Bugün bu videoda Squid Game oynayacağız. Bu arada bu oyun abi Squid Game'in neresi gerçekçi versiyonu. Gençler eğer ki bu tarz videonun devam için video benim kanalıma abone olmayı, beni Instagram mustafareal00'dan beni takip etmeyi unutmayın. Lan düşsene. Bugün abi telefonu açıyorum. Ben numaram çıkıyor. 43 80.
43 80.
Hello, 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 hello. Hello my friend.
Hile mi yapıyorsun?
Yo, oğlum YouTuber'ım lan, videoda çekiyorum. Dayınız bundan sonra tüm memleketin abisi olacak. Ben etmeyin lan.
Hoplattıracağım lan bu alemi.
O gençler bu arada oyun Grab Game. İsterseniz indirebilirsiniz. Oyun çok güzel abi. Ben eğlenmiştim önceden. Diğer kayıtlar biraz kayboldu. Bizim Türklerle karşılaşmıştık. Onlar da benim videomu izlemiştir muhtemelen. Onlara buradan selam gönderiyorum. Hello. Go go go. Ananı avradını. Adamın elinde tabanca var. Dur dur amına koyduğum sen. İkiye çek hele şunu. Abi ne ettin?
Abilere selam, çatışmaya devam.
Dur. Adamı. Sen adamı. Abi bunun mermisi bitti. O admin olacak şerefsiz bulmuş. Şu tabancayı ver hele. Abiye nasıl karşı gelirsin lan? Allahu Ekber. Hello hello hello. Abi ben de oynayayım gençler, çaktırmayın. Yeah, YouTuber YouTuber.
Yeah, I'm also YouTuber.
YouTuber live live live. YouTuber.
Fuck you.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Ben onu taplayacağım biraz sonra gelirsin. Abi Türkler nerede ya? Saçmalama bak, çölde kar yağıyor. Ha. Abi bak salağın birisi gitti gençler. Hadi lan sen de görek. Hadi. Babayı görsün babayı. <laughs> Go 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 go. Buton. Come on. Come on. Come on baby. Oğlum bak öyle çok şey yaptın da ben tepeye çıkayım ya. No no no. Hello no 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 no. No no. No no come on. No good good good. Ağzına sıçayım seni pezevenk. Oğlum ben ne bileyim adamı öyle. Ben yüksek adama yumruk alırdım. Oğlum ben onu yakalayacağım. O zaman da o görecek neyin olduğunu. Gerizekalı Allah salağı. Hadi lan bu haritaya geç. Hadi. Hadi. Ha. Tepeden izleyeceğim bu salakları. Oğlum senin kafana tüküreyim ben ya. Beysiz. Allah beysiz. Yaşa bunda kırmızı sopa bunda olmaması lazım. Abi 01 izledikten sonra ben. I am Turkish baklava ki döner kebap. Go go. <laughs> Abi bak çok sevdiğim haritaya geldim. Bak şimdi kendime geldim ha. İki ekmek aldım eve gidiyorum. Ne oldu? Adını ettim. Lan. Lan. Ha. Benim adam gitmiyordu. Sen bana go go go. Come on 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 come come on come on.
Oğlum ben bu oyunu da bilmiyorum ha. Bu kim, Azrail mi? Come on. Hello, Eric.
What the fuck is wrong with you, Mustafa?
Wait.
Why?
You gerizekalı. 43 80.
Mustafa, you go first.
No, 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 no.
Mustafa, you go first.
No, no.
You're We only have 1 minute time.
EM live. EM live. Live. Twitch, Twitch. Twitch live.
That is last. You go first.
You motherfuck bitch. Ağzına sıçayım ben pezevenk ya. Senin var ya yaptığın oyuna saplayayım ben. Neyse arkadaşlar, umarım abi video beğenmişsiniz. Ben de bu arada çok eğlendim. Kendinize bakın. Diğer videoda görüşmek üzere. Bye bye.